Hepinize merhaba arkadaşlar. Hira ile Öğren kanalına hepiniz hoş geldiniz. 5. sınıf fen konu anlatımını yapacağız bugün. Güneş, Ay ve Dünya. Uzaydaki yaşam konu 1 bu yazılarda ilk olarak çıkacak ya da birinci dönem birinci yazıda 5. sınıf şeyleridir. Evet. Şimdi arkadaşlar burada güneşin üstünde farklı farklı lekeler görüyorsunuz. Ama bu lekelere güneş lekesi denir. Bunu not edin ya da aklınıza bir yere kazıyın. Çünkü bunu öğretmenler sorabiliyor, geneli soruyor yani. Şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar, güneşle ilgili bilgi vereceğim. Güneş, güneş sisteminin merkezinde yer alan bir yıldızdır. Yani güneşin güneş sisteminin merkezinde yer alan bir yıldız olduğunu söylemiş. Çekirdeğindeki nükleer füzyon reaksiyonları ile akkor hale gelene kadar ısınan sadece %10'u mor ötesi olmak üzere esas olarak görünür ışık ve kızılötesi radyasyon olarak üzerinden enerji yayan oldukça büyük ve sıcak bir plazma küresidir. Arkadaşlar bunu siz derslerde görmüyorsunuz. Bu sadece bir bilgiydi. Dünyadaki yaşam için açık ara en önemli enerji kaynağı olduğunu bilmeniz lazım. Güneş birçok kültürde kutsallık atfedilen bir nesne olmuştur. Antik çağlardan, yani o zamanlardan beri astronomik araştırmalar için merkezli bir konudur. Arkadaşlar bu sadece bilgiydi. Yani çok öğrenmemiş olabilirsiniz. Evet arkadaşlar. Şimdi biraz aydan bilgi vermek istemiş. Ay dünyanın tek doğal uydusu ve güneş sistemi içindeki 5. büyük doğal uydudur. Güneş sisteminde kaçıncıymış? 5. büyük doğal uydudur. Dünya ile Ay arasında ortalama merkezden merkeze uzaklık 384.403 kilometre. Yani dünyanın çapının yaklaşık 30 katı kadardır. Bu bilgi önemlidir ama sınavlarınızda çok çıkacağını düşünmüyorum arkadaşlar. Evet, devam edelim. Jeofiziksel açıdan Ay, gezegen, kütleli gök cismi veya uydu gezegenidir. Bunu uydu gezegeni olduğunu biliyorsunuzdur. Kütlesi dünyanın gök cismi veya uydu gezegenidir. Kütlesi dünyanın gök cismi veya uydu gezegenidir. Bunu anladınız. Şöyle göstereyim arkadaşlar.
<sighs> Bakın bu çok önemli. Bu çıkabilir. Kütlesi dünyanın kütlesinin yüzde sadece 1,5-2'si veya çapı 3474 kilometre gibi örnek veriyorum. 2159 mili gibi ile dünyanın yaklaşık 4'te 1'i kadardır. Bunu arkadaşlar kafanıza karıştırmayın. Şöyle şey yapanlar için. Evet arkadaşlar. Devam edelim. Dünyanın ile yaklaşık 4'te 1 çapıdır dedik. Üzerinde kütle çekim. Bak orada çok kütle çekim yani yavaş ya. Etkisi yer çekiminin yaklaşık %17'sidir. Ay dünyanın yörüngesinde bir turunu. Bakın bu yazılarda çıkabiliyor 5. sınıflar. 27 gün 7 saatte tamamladı. Bakın. Dünyanın yörüngesinde ama dünyanın yörüngesinde. Yani ne demek? Turunda tamamlar. Dünya veya güneş geometrisinde görülen periyodik dönüşümler sonucunda yani evreler 29,5-5 günde tekrarlayan ayın evreleri. Şimdi bakın arkadaşlar ayın evrelerine geleceğiz. Burada da ayın resmini sizin için şöyle göstereyim yakından. Böyle kraterler oluşuyor değil mi canlarım? Evet. O zaman arkadaşlar geçelim. Bir dakika hemen döndürüyorum arkadaşlar. Burada güneş kendi ekseni etrafında döndüğünü birinci görselde. Dünyanın kendi etrafında bir gün 24 saat, bunu biliyorsunuz 3. sınıftan beri. Bakın demin ne dedik? 27 gün 7 saat dedik. 8 saat de oluyor arkadaşlar. Kendi etrafında ve ayın evreleri de 5 görselinde olduğunu söylüyoruz arkadaşlar. Geldik ayın evrelerine. Şimdi arkadaşlar burada güneş görüyorsunuz ve burada da dünya. Bunlar ayların farklı şekilde oldu. Şimdi arkadaşlar şuraya bir yere not edelim. Ay yazabilirsiniz. Ay saat yönünün tersine doğru hareket eder. Yani şöyle değil de ayın evreleri şöyle birbirlerini takip ederler. Tam olarak şöyle takip ederler. Ancak güneşin hep burada olması lazım. Bazı sorularda güneşi buraya çiziyorlar. Dünyayı buraya. Sonra evreleri de oralara çiziyorlar. Şimdi arkadaşlar Bizim 4 tane ana, 4 tane ara evrelerimiz var. Şuraya yazalım. Ana evreler. Nelerdir? Son 4'ün. Ay arkadaşlar son yazdık. Siz şöyle not edin. Şimdi bu ana. Sonra arkadaşlar ana. Ana. Ve bu da ana. Geri kalanlar da ara. Şöyle arkadaşlar ekran resmi alabilirsiniz. Şimdi. Güneş ile dünyanın arasında yer alan evre yeni ay evresidir. Benim söylediklerim defterinize alırsanız çok sevinirim. Şimdi şöyle döngü var. Bir güneş, bir dünya, sonra da ay gelirse tamamen içi boş olan evre dolunaydır. Sonra arkadaşlar şişkin ay. Tam çaprazında hilal. Hilalin yukarısına doğru ara evre yine hilaldir. Burada hilal tam tersi bakın. Bu bunun tam tersi. Bu bunun tam tersi. Bu bunun tam tersi. Arkadaşlar bu sorularda tam D harfi diye çıkar. Bu da ters D harfi diye karşınıza çıkar. Bunu bir not edebilirsiniz. Böyle arkadaşlar. Bu da şişkin ay. Bunun tam tersi de. O zaman arkadaşlar şöyle bir ekran resmi alabilirsiniz. Şöyle durayım. Evet, aldıysanız geçebiliriz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada da bizim konumuza uygun yönelik bir şey var. Evet, şimdi arkadaşlar Dünya, Güneş ve Ay devam edelim. Dünya, Güneş ve Ay'ın şekli geoid şekline benzer. Şimdi arkadaşlar bu yazılarda çok çıkıyor ve bu yazılarda yani %50'si sadece doğru yapabiliyor bence. Bunu bir yere not edin ya da aklınıza kazıyın. Güneş dünyanın 109 katı. Yani siz matematiği öğreniyorsunuz. Çapı. Tabii 5. sınıflarımız için büyüklüğündedir. Yani 109 katı büyüklüğündedir. Büyüklük sınırına koyarsak güneş, dünya ve sonra ay gelir. Şimdi güneşi basketbol topu olarak düşünürsek. Yani dünyayı da şurada arkadaşlar çok çizemedim ama dünyayı da futbol topuna Benzetirsek, tenis topunda aya benzetirsek bence uygun bir şey olur. Yani basket topu büyüktür futbol topundan. Futbol topu büyüktür tenis topundan. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Hatta bizim yaptığımızın daha gerçekçi. Da aldığım yerin şeyi yeni ay, hilal, son dördün, şişkin ay, dolunay, şişkin ay, ilk dördün ve hilal. Burada da gördüğünüz gibi güneşimiz yer alıyor. Arkadaşlar, bu soruları şimdi okuyup çözebilirsiniz. Bu soruları yorumlara yazın arkadaşlar. Cevapları ne bulduğunuzu. Evet arkadaşlar, şöyle ekran resmi alabilirsiniz. Ben sizin için bununla ilgili bir short videosu koyacağım soruları. Oraya da yorumlara yazın arkadaşlar. Sizin için ekran kaydı aldım. Evet arkadaşlar, Hira ile Öğren XD kanalı sunar. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Şöyle çok yaptım. Teşekkürler. O zaman bye bye.